Şu an Kazakistan'dayım. Şu gelen arabalar burada. Burada para değiştirenler var. Çok sıkıştım ben. Karşısı Özbekistan. Özbekistan sınırını geçeceğim şimdi yürüyerek. Özbekistan'dan Kazakistan'a geçeceğim. 15 kilometre sonra Taşkent'teyim. Şu an internetim yok. Karşıya geçeceğim. Kimi arayacağım, kimi soracağım onu da bilmiyorum. Ama böyle yürüyorum. Bakalım. Acaba böyle geçiliyor mu, geçilmiyor mu onu da bilmiyorum. Geçebileceğim mi onu da bilmiyorum. Ama sadece yürüyorum. Aha develeri yapmışlar. Develer bu tarafta var. Sınırda her zaman gibi alıcılar, satıcılar var. Şöyle. Şimdi geliyorum ben. Para değiştirenler var elden. Ne oldu belli bilmiyorum. Dünyanın her yerinde sen yabancıysan yolunacak kalsın mantığıyla yaklaşıyorlar. Şimdi arabalar sırada duruyor burada. Ben yürüyorum. Nasıl geçeceğim bilmiyorum. Karşısı Özbekistan. Araba sırası bitti. Bakayım. Ha. Araba sırası buraya kadar. Buradan sonra yürüyorsun. Herhalde sınıra içeriden geçiyoruz. Şu an sınırdayım. Şuradan geçiliyor herhalde. Önce bir tuvalet. Tuvalet. Ha tamam, gördüm tuvalet. Şuradan Özbekistan'a geçiyoruz. Şimdi ben tuvalete gidiyorum. Sınıra kadar gitsem miydi? Ama önce bir tuvalete gideyim.
Ворота деген площадь бар ғой, ворота.
Bir çay mı içsem? Ardından birine sorarım. Taşkent. Çimkent, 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 Çimkent. Taşkent. Çimkent. Herkes bir şeyler içiyor. Evet. Şimdi ben tuvalete gideceğim. Şu kapatayım.